Allah kahretsin, Allah kahretsin! Benim hemen buradan çıkmam lazım. Meltem kafayı yiyecek meraktan.
Meltem kim?
Meltem benim karım. Markete gidiyorum diye çıktım evden. Kaç saat oldu dönmedim. Delirmiştir şimdi kız.
Giderken marketi soyup geleceğim dedin mi peki?
Ne?
Hayır, öyle dediysen sorun yok. Sendeki bu salaklıkla tahmin etmiştir zaten yakalanıp hapse gireceğini. O kadar da merak etmiyordur yani seni. Çoktan aramıştır polisleri. Birazdan gelir seni ziyarete.
Ne diyorsun lan sen?
İnsan soyguna giderken karısına markete kadar gidiyorum der mi lan? Adam gibi bir yalan uydursana oğlum.
Ulan sen benimle alay mı ediyorsun? Zaten senin yüzünden düştüm ben buraya.
Nasıl? Anlamadım. Benim yüzümden mi?
Ne güzel elimde rehineydin. Helikopter gelecekti, kaçacaktık beraber. Bok mu vardı aldın elimden silahı?
Havaya girip de silahı kafama vurana kadar iyi gidiyordun aslında. Hala birazcık şansın vardı o ana kadar.
Bak sonunda ne oldu sonunda? Seni de benimle beraber aldılar içeri. Ulan iki dakika rahat dursan mis gibi helikopter gelecekti. Binecektik. Ondan sonra ver elini özgürlük.
Ver elini Meksika diyorsun.
Evet, ver elini Meksika. Ne? Ne Meksika'sı lan? Buradan helikopterle Meksika'ya kadar gidilir mi be oğlum?
Senin için bir helikopter getireceklerine inanıyorsun ama Meksika'ya kadar gidebileceğimize inanmıyorsun, öyle mi? Saçmalamanın da bir sınırı var diyorsun yani.
Öldürürüm lan seni. Seni öldürürüm.
Ne dedim az önce? Saçmalamanın da bir sınırı var abicim. Mesela bak, bu son dediğim var ya, buradan helikopterle Meksika'ya, hatta Ay'a gitmenden bile daha imkansız. Sen bugün çok yanlış bir adamın arabasına bindin. Hani benzin istasyonunun her yerinde ateşle yaklaşmayın tabelaları var ya, yaklaşırsan havaya uçarsın diye. Ben de aynen öyle bir adamım işte. Senin için ben bir benzin istasyonuyum. Eğer bana ateşle yaklaşırsan... Bum!
Sen de havaya uçarsın. Sorguda ifadeni verirken yanlış bir şey söylersen yakarım seni. Biz hiç tanışmıyoruz. Sen geldin atladın arabaya. Otur lan yerine.
Çıkmıyor. Sıkıştı.
Operasyona katılan tüm arkadaşları tebrik ediyorum. İstanbul trafiğini bir miktar birbirine sokmuş olsanız da çok iyi bir iş çıkardınız. Uzun süredir peşinde olduğumuz bir organize suç çetesi liderini suçüstü yakaladınız.
Şimdi ya aslına bakarsanız müdürüm, durum öyle çok suçüstü gibi durmuyor.
Nasıl yani?
Engin, bunlar soygunun gerçekleştiği benzin istasyonu güvenlik kamerası kayıtları müdürüm. Az önce birkaç kez izledik. İlginç ve çok kafa karıştıran durumlar var. Bir kere benzin istasyonu marketine girip soygunu gerçekleştiren zanlı mekana tek başına ve yürüyerek geliyor. Maraz Ali ondan on dakika sonra geliyor mekana ve benzin almak için bir pompaya yanaşıyor.
E İlginç olan ne var bunda? Her şey açık ve net işte. Birisi içeride soygunu gerçekleştirirken diğeri kapının önünde çıkmasını bekliyor.
Çok doğru söylüyorsunuz amirim, buraya kadar her şey normal. Ama ne oluyorsa ondan sonra oluyor. Zanlı soygunu gerçekleştiriyor. Lastiği şişirmek için duran trafik ekipleriyle çatışıyor. Sonra da Maraz Ali jipine atlıyor.
E
Adam baya baya kafasına silahı dayayıp Maraz Ali'yi esir alıyor.
Bari işe gidiyorum falan deseydin. Akşama kadar vaktin olurdu.
Gidecek bir işim olsaydı giderdim tabii. İş yok ki.
Mesleğin ne senin?
Bilgisayar mühendisiyim.
Bilgisayar mühendisi mi?
Hı hı. İşten atılana kadar öyleydim yani. Son iki aydır da kaldırım mühendisliği yapıyorum. Bu kaldırım mühendisliği esprisi de bir tek kriz dönemlerinde hatırlanır değil mi? <laughs> Kriz var dediler, anında koydular herkesi kapının önüne. Krizden önce bizim sayemizde her sene milyonlarca dolar kâr ederken bize hiç ödül vermiyorlardı. Bir teşekkür bile etmiyorlardı. Aa, ama kriz oldu mu eyvah. Para kaybediyoruz deyip basıyorlar kıçımıza tekmeyi. Bu dünya sence de çok adaletsiz bir dünya değil mi?
Öyle gerçekten.